Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Can ve bu işler arkadaşlar. İyi de bu şeyin adı ne lan? Oyunun.
Hayır, hayır, hayır. Kale savaşları.
Hayır oğlum.
Ya siktim yok. Kale ne alaka mı?
Kale mi var oğlum burada?
İşte ateş savaşları.
Calle şak şak yok. Calle şak şak savaşları.
Ateş savaşı. Ya cıvıma. Ateş savaşı.
Hayır.
Ateş savaşı işte ha hadi.
Ateş Savaşı.
Aynen ateş savaşı.
Oğlum artı 9 yaş oğlum Ateş Savaşı. <laughs>
Ya tamam ateşi söndür işte ama her ne.
Afet.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Can ve bu bilgisayar arkadaşlar. Ya Cale götünü.
Ya
Tamam sus Jale, sus da başlayayım videoya.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Can ve bu bilgisayar arkadaşlar. Ateşi Söndür adlı kendi yaptığımız oyunu oynayacağız. Yanımda Ensar, Calley bir de Habib var. Hoş geldiniz beyler. Şu an kapışıyor.
Hoş bulduk.
hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ya ikinizin de şimdi amın.
Hoş bulduk.
Öldüm.
<laughs> Kır.
Senin de amın.
Kırma kırma. Tam be bak, yerinizden kıpırdamayın, tamam.
İkisini de öldürdük.
Hocam, hocam cetvel aman niye vurdunuz?
Tamam ben bunları
Ya tamam bir susun.
Hocam ayıp.
alta da atıyorum.
Hocam ayıp.
Aynen, sen bunları alta da yap. Evet arkadaşlar, oyundaki amacımız burada mesela camlar var. Bu camları kırıp şu merdiven dolu camları kırıp şuradaki ateşi söndürmek. Bu ateşten iki tane var. İkinci ateşi de söndürürseniz oyunu kazanıyorsunuz. Şimdi benim yanımda da Nexus var. Şu soldaki ve sağdakiler destek amaçlı. Onların içinde obsidian falan var, ateşinizi saklamak için. İkinci ortadaki şeyde de biraz daha güzel itemler var. Hadi başlayalım.
Ben de kendimi alayım Game of 0. G M O D 0 T S G M yok. D O. Yo ben niye alıyorum ki ama? <laughs> Hadi <laughs> başla.
<laughs> Go hadi. Direkt aga chestlerde. Yalnız ben senin chest'ten, sen de benim chest'imden al kanka. Bu arada arkadaşlar Keep Inventory true olduğu için, aa pardon.
<laughs> Oğlum ne yapıyorsun?
<laughs> Pek sıkıntı.
Ne yapıyorsun?
Aa biri düştü, biri düştü, güzel. Zaman kaybedecekler. Direkt ortaya gidiyoruz arkadaşlar, yoksa ortadaki güzel itemleri kaçırırız. Koş abi, koş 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 koş. Onlara düştü. Ensar devam et, Ensar devam et, Ensar devam et. Ensar geldi.
Tamam tamam ediyorum ediyorum.
<laughs> Aa ortaya gittiler, ortaya gittiler.
Oğlum onlar gitti lan. Tamam ben de yana gidiyorum.
Aldılar mı itemleri?
Evet.
Hayda. Kanka ben öbür yana gidiyorum, sen de öbür yana git ortadan.
Tamam.
Ama bir dakika, ortadan git.
Oğlum biz daha avantajlıyız ki onlar bize gelecek ya yatacağız.
Ama kanka ortada chest'te de yay var. Şu an onlar yayı aldı, çok sıkıntı.
Bak siktir. Sen niye koydun ki?
<laughs> Kanka yay vardı zaten ortada. Şu kanka bize yapıyorlar, bize yapıyorlar kanka.
Ananı avradım.
Gold Apple yedi enşi. Aa, biri aşağı düştü, güzel. <laughs> Kanka Night Goddess okla bekliyor sana.
Ananı ok atıyor, ok atıyor, ok atıyor.
<laughs> Arkadaşlar iyi ki onlar ortaya gittiği için şu an bayağı avantajsızız.
Ananı avradını. <laughs> Kanka kendim Battal Gazi gibi hissetti ya.
Aa, düştü geri zekalı. Bir dakika, şu an hafif bir ping çıkmaya başladı. Cale ne yapıyorsun, gözünü seveyim ya.
Senin kafanı sıçayım.
Atladı kanka.
Dur, ne?
Geri zekalı. Tamam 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 tamam.
<laughs>
Kanka sen sola git, ben sağa gidiyorum. Kanka adam geldi, sen direkt aşağı atla, tamam mı?
Tamam.
Ben tamam deyince.
Tamam.
Tamam tamam, direkt aşağı atla, direkt aşağı atla.
Atladım, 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 atladım. Gel lan. Nerede lan o?
Kanka ben yol yaptım buraya.
Lan kırıyor, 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 kırıyor.
Kanka taş baş aldım, tamam, güzel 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 güzel.
Lan öldüm. Aa, öldürdüm.
Kanka şey geliyor, şey geliyor, şey geliyor. Calle geldi, Calle geldi. Dur, okum var, okum var.
Nerede ama? Sana gel. Yok lan.
Kanka yana gidiyor, yana gidiyor.
Ananı avradın düştü.
Bizim yaptığımız yolda. Hayır ya, hayır ya.
Düşüremedim mi?
Ensar ne yaptın ya?
Avel düşüremedim.
Kanka nasıl düşüreyim, çok uzak mesafe. Arkadaşlar ikinci şeyi de aldılar. Aha, ben bir taktik buldum. Ben direkt buraya koyacağım. <laughs> Evet arkadaşlar, direkt buradan kırsınlar. İki yeri de kapatmış olduk böylelikle.
Ananı. Ananı mantıklı lan.
Kanka 500 IQ.
Çocuk harbi mantıklıca ama onların şeyi var, elmas kazmaları yok mu?
Aynen, elmas kazmalar var, o yüzden avantajlılar. Ortaya gitmek çok avantajlıydı arkadaşlar. Onu avantajı da değerlendiremedik.
Neden biz malız?
<laughs> Okluyorlar şu an. Tamam, oklarını kullansınlar. Benim için sıkıntı yok.
Oğlum biz Keep Inventory türü girmedik. Bunu ha gerçi bitiyor değil mi?
Yaptık yaptık. Atladım kanka.
O ne öyle?
Biri düştü, biri düştü. Kanka elmas kılıç var şeyde ya.
Yuttum doğru.
Elmas kılıç var arkadaşlar. Ortada elmas kılıç da vardı.
Tamam kestim Night Goddess'ı. Calle'yi sen öldürmemişsin ki Calle'yi.
Aa, aşağı attım kanka onu.
Yo vallahi oradaydı. Düşmemiş. Aldım buradan.
Hayır, düştüm ya. Arkadaşlar karşıda da bir tane enşi yapı var. Çünkü ortada bir tane de enşi alabiliyordunuz. Şu an karşı çok güçlü.
Lan geldi geldi. At bana, at bana onu.
Kanka makro, makro bu arada.
Sıçtım. Eşli yedi lan. Sapık.
Enşi mi yedi?
Evet.
Salak. Kanka aşağı attı beni. <laughs> Aga aga kanka gidecek de lan.
Lan hile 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 vurulmuyor.
Pink var. Aa, düştüm.
Kanka vurulmuyor şeye Habibe.
Niye?
Lan vurulmuyor ne bileyim. Bak bak vurulmuyor ya.
Aa harbi.
Düşürdüm. Habibe. Tamam onda bir şey yok.
Tamam kırdım. Tamam hadi go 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 go. Rush rush rush.
Dur dur. Ha. Dur dur ne amına. <laughs> Ben niye dur dur dedim ki? Hiçbir şey almayacaktım.
Beni okluyorlar kanka, şu an adamların base'indeyim, bir dakika.
<laughs>
Bir dakika, şu an onların base'indeyim.
Yettim gari.
Ayakkabısı kırıldı Nike, ayakkabısı kırıldı Nike'ın.
Tamam, Calli öldürdüm, geliyordu buraya.
Kanka onlar da obsidyen koymuş. Aa, ama ikisini de buraya koymuşlar. Geri zekalılar. Ortada obsidyen var mıydı lan? Aa! Kanka sol taraf şey.
Obsidyensiz mi?
Aynen. Oy! Çok iyi vurdum be.
Ne oluyor öyle?
Eser sen ne yapıyorsun orada aga?
Koruyorum burada. Biri gelir diye.
Tamam. Kanka o sol tarafın ateşini söndürebilirim bu arada.
Gel ananı avradım.
Yağmur yağıyor.
Tamam, hemen ayarladım, hemen ayarladım. Polat şu an dur, geldim yardıma.
Ha. Hadi kanka.
Evet, <laughs> oğlum tam hızımı almıştım ya.
<laughs> Üstten vurmaya çalışıyor kanka. Bana vurma, beni kesti, beni kesti.
Yettim gari. Benim ananı Friendly Fire açık mıydı?
Yani, aynen. Friend Fire.
<laughs>
Tapping var.
Geldim, kusura bakmayın teknik bir arızadan dolayı. De bir şey soracağım.
Kestim kanka.
Bunlar
Şu an böyle arkadaşlar adamlara gittim. Şu an yataklarını kıracağım. Arkamı kaplıyorum gelemesinler diye. Bir dakika çok.
lan bizim base'deymiş adam.
Harbi mi?
Salak. Lan adam kırıyormuş.
Kanka. Hayır kanka kıramadım. Ay kıramadım kanka. Lan geri döndü. Bir dakika şöyle bir şey.
Kanka ben orada kıramadım hiç. Şaşırdın mı?
Kanka bir cam kırma sesleri geldi.
Ne?
Adamların base'deyim, adamların base'deyim.
Sana nasıl cam kırma sesi geliyor bizim base'den ama?
Kanka adamların base'deyim.
Tamam lan, sakin. Oğlum bir tane kanka bir tane okla iki kişi düşürmeye çalışıyor.
Nerede, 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 nerede?
<laughs> Ha.
Yo yo camları iyi.
Chest'i boşalttılar mı?
Kanka kırdım birini, kırdım birini.
Ramboluk yapıyorum ben ikide bir amına koyayım. <laughs> Hafif bana doğru yükselmeye çalışınca kafasına atlıyorum.
Ananı arada boşluk varmış ya. Biz o obsidiyeni nasıl kıracağız? Birimizin oyalaması lazım, birimizin direkt kırması lazım.
Oy ay ay.
Gerizekalı ne yapıyorsun?
Kanka bir anda ses duydum.
<laughs>
<laughs>
Lütfen ben ananı düştüm ya.
Şöyle yandan. Abi yine düştüm. Ay. İtemler gitmiyor yoksa. Aa abi bizi base'e.
Lan adam geldi.
Abi bizi base'e. Tamam kestim, tamam kestim. Adama bak ya.
Ben de kestim. Ben de Calle'yi kestim. Bu arada biz bunlara yenilirsek var ya ben ağlarım. Valla ben oturup ağlarım. Biz bunun için kaç saat çalıştık lan bu map için?
Arkadaşlar bu map için bayağı uğraştık ya. Kanka ben Calle'yi saldım.
Bu arada benim chest blade'im yok ha.
Calle bize gelsin. Bir dakika, Habib beni görmediyse.
Chest blade'im yok.
Aa, Habib beni görmedi galiba, bir dakika. Vallahi görmedi. Dur duyma bir inşallah. Aa sen, aa vallahi duymuyor. Kanka bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şşş. Beyler kırarsa efsane olur, kırarsa efsane olur. Kanka bu katman kayası mı? Kesilmiyor lan bu. Aa. Aa kanka içerideyim, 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 dur bir dakika.
Kırıyor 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 kırıyor.
Camları kırıyorum. Camları kırıyorum, camları kırıyorum, camları kırıyorum.
Bak ya önüme kırdı.
Camları kırıyorum.
Önüme.
Kanka GG GG. GG.
Ver onları atıyorum ben bize.
Beyler <laughs> GG well played.
GG. GG.
Beyler bu arada obsidiyeni kırmak bir dakika.
Abi.
Obsidiyeni kırmak bir dakikamı aldı.
Bir dakika, bir dakika, bak size yemin ederim oto koşu yok ya, sabah akşam yere düşüyorum.
Neye gireyim?
Oğlum, bende bir şey var.
Şu anda var ya,
Hangi şarkı? Hangi şarkı?
Ren.
<laughs>
bak anasını satayım, ben hala koşamıyorum ya.
Beyler otokoşu yok diyor Habib. Ağlıyor şu an. <laughs>
Ama Habib ne yapıyoruz? Ağlama bebeğim.
Evet arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Vallahi yeter ya.
İyi günler.